Ne tarafta anneciğim? Hanım dikkat et orada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny'nin başka bir fan yapımı oyununu oynuyoruz. Granny beş days. Bu oyun çok eski, ta iki bin on sekizden kalma. Ben gittim kaldırılmıştı. Ben de indirdim Google'dan. Siz indirmeyin. Telefonunuza virüs geçebilir. Hasan sen de indirme. Bak sen benim videolarımı izliyorsun. Senin telefonunda bir sıkıntı var. Sen eskiden işte aynı Hasan böyle videolar çekiyordu arkadaşlar. Böyle telefonda böyle şeyler vardı. Hasan işte telefonu falan işte olabilir.
Garip.
Şey olabilir işte. Böyle sizin telefonunuza virüs kapabilir. Siz indirmeyin. Hadi çok fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Start tuşuna basıyoruz. Loading yazıyor.
Her yeri biliyor burada değil mi?
Şimdi oynayacağız.
Evet anneciğim, bütün köyün her yeri biliyor. Anneciğim hani nerede ya? Ses geliyor, eşekler yok. Ana garip de gelmiş kız anne. Var var. Aa, bu kim bu? Aman anneciğim ya, hiçbir şey yok burada.
Şimdi
Hadi kızlar bir de şu tarafa.
eğilelim. Öyle yürüyeceğiz. Çünkü Granny sesimizi duyuyor. Ayak sesimizi.
Aşkım. Ana kızlar oyun mu oynuyor? Ne yapıyor bu ya? Ya ne yapıyor? Gıdıklanıyor. Garip gıdıklanıyor musun sen? Şaşkın ya. Garip kızlar. Nerede anneciğim? Hani yok orada, ben göremedim. Sen önden bak. Bakalım orada mı? Ama sesler geliyor gitgide. Nerede bu eşek ya? Ya nerede bu eşek ya? Eşekleri bulamadık. Nerede anneciğim? Aa, hemen geliyorum. Anam bak kaçtı.
Arkadaşlar bu oyun çok korkunç. Ben geriliyorum.
Ne yapıyor bu eşek? Anneciğim karnımı acıktı yoksa.
Ben başka yere bir gidip geleceğim ya. Başka yerde oynayacağım. Böyle şöyle daha aydınlık bir yerde oynayacağım. Böyle. Heh, tamam, burası daha iyi. Ama soğuk oluyor la. Çok soğuk oluyor. Çıkalım. Arkadaşlar bir kere ben ayakta gidiyordum oyunu ilk oynadığım zaman da. Ya da şunu dur bir kapatalım şunu ya. Şunu kapatak, kapatmayalım ya da. Arkadaşlar ben bir kere bu koşarak gidiyordum bu oyunda, tamam mı? Şu koridorda gördüğünüz yerde. Önüme bir lok diye koşa koşa geldi. Bir sopayı koydu var ya, ben kalp krizi geçiriyordum arkadaşlar. Ben bir korktum, bir kalbim bir şey oldu var ya, çok kötü olmuştu.
Şunu kapatak. Heh, tamam böyle iyi. Saklan. Arkadaşlar videoda bir sıkıntı olursa ee, bu oyunları ben Google'dan indirdim ve bunlar kaldırıldığı için, Türkiye'den kaldırıldığı için ben bunları Google'dan indirdim. Virüslü ya işte bu, bu oyunlar şey olduğu için e, kas kasıyor ve ses kayması olabilir. Siz e, ben şey yaptığım için siz biraz şey olabilir işte. E, siz de o yüzden ben videoları silerim tekrardan ya da atmam diyor. Başka oyun videosu atarım. Bunları da kendim oynarım. Ya da videoları silmeyeyim. Siz ses sesini kısarım, öyle izlersiniz. O kadar ya. Gel lan. Gelmiyor. Biraz bir bekleyelim, gelir belki. Arkadaşlar siz bu oyunları indirmeyin. Çünkü e, bunlar biraz şey olabilir. Siz bil ben e, işte siz yorumlara yazın ben bu oyunu nasıl indirdin diye, ben size videosunu çekerim. O kadar. Ama siz gidin kafanız siz git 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 siz şey yapmayın öyle kafanıza göre gidip e, bilmediğiniz yerlerden indirmeyin. Bak telefonunuza virüs geçer. Ondan sonra telefonunuz patlar. Benim e, ben bir kere video YouTube'da izlemiştim, telefondan e, çocuk şey yapıyordu. Bir tele bir şey patlamıştı telefonu, çocuk ölmüştü. Türkiye'den mi bilmiyorum ama. Başka ülkeden olabilir. Ben çok geriliyorum. Çok geriliyorum.
Çok korkunç. Çok gerici. Bak kamera var bir de ya. Nineciğim sen nasıl bir... Nineciğim sen böyle bir evde oturuyorsun. Bir de şato mu desem ev mi desem. Ninenin evini birazdan görürsünüz. Ha geldi. Arkadaşlar sıçtık. Vallahi sıçtık şimdi. Allah. Birinci günümüz bitti. İkinci gün. Evet yazıyor ikinci gün diye. Ben bunu bir baga sokayım. Gel bakayım sen gel. Ben şimdi bunu bir baga sokayım görün siz. Şimdi. Gelsin bu, bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Arkadaşlar birazdan da video çekeceğim. Onu da izleyin. Başka benim e, bisiklet kanalım var. Bisiklet videoları çekiyorum. Siz onu da izleyin. Ben şimdi videosunu çekeceğim. Siz onu izlersiniz. Nerede la bu? Gelmiyor iki saattir ya. Heh, gel bakayım sen. Şimdi bekleyelim. Aa, gerizekalıya bak. Salak. Bir saniye bekleyin bir. Kayıt on olursa kapatacağım. Kayıt on olsun. Ben şey yapacağım. Bekleyin bir. Ya arkadaşlar az önce gittim. Önüme geldi. Bir, bir koştum var ya, yardırdım geldim buraya. Gerizekalı kadın ya. Vallahi salak ya. Vallahi salak ya. Buzdolabını açtık. Şimdi yemek pişiyor. Domates var, peynir var, yumurta var.
Ketçap, mayonez, hardal sos, cheddar sos. Pekmezimiz var. Bir de böyle işte şeyler var. Ya e, ben hasta olduğumda işte annem iğne yapıyor bana, o var. Bir de pamuk var. Bir de kolonya var. Bir de alkol var ama o şey olan alkol. Yakıcı alkol. Yani ben ondan korktuğum için canımı yakıyor benim. O yüzden ben şey yapmıyorum. Bu ev yani. Evet, kayıt on oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Bir her güzel şeyin bir sonu vardır. Ve bu güzel şeyin de bir sonuna geldik. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve abone ol tuşunun, tuşunun yanındaki zili açmayı unutmayın. Ve tümünü de açmayı unutmayın. Ve e, video attığımızda biz size bildirim gelecek ve sizi de kolaylıkla izleyebilirsiniz. Abur cuburlarınızı da almayı unutmayın. Hadi bay bay.